Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model hazırladım. Ben çok beğendim, çok cici bir model arkadaşlar. Bu model için gerekli olan zincir sayımız 13 ve katları. Ben zaman kaybı olmasın hem de videomuz uzun olmasın diye iki model üzerine çalışacağım. Burada 26 tane zincir çektim ve üzerine 26 tane ikili trabzan çalıştık arkadaşlar. Bu model için birçok alanda çalışabileceğinizi belirtmek isterim. Özellikle etol şal, hırkalar, bluzlar çok güzel bir model. Çeyizlik örgülerde de rahatlıkla bu modeli çalışabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim, tığımı sardım. Birinci değil, ikinci trabzanımın üzerine 1, 2, üçlü trabzan, bir tane zincir. Aynı trabzanın üzerine üçlü trabzan. Burada bir tane V oluşturduk. Bu zincir bizim kenar trabzanımız olacak. Şimdi bir tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın tığımı 1, 2 kez sardım. 1, 2, 3, 4, 5 trabzan atlıyorum. 6.ya 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü trabzan çalıştım. Tığımı sardım. Bu trabzanın etrafından dönüyorum ve burada üçlü fıstık yapıyorum. 3 tane ilmeğimi bu şekilde topladım. Hepsini bir kere de kapattım ve bir tane zincir çektim. Tekrar tığımı sardım. Aynı trabzanın üzerine dörtlü trabzan, tığımı sardım. Trabzanımın etrafından 3 tane ilmek topluyorum ve minik bir fıstık elde ediyorum. Hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. Bu çiçeğimizi arkadaşlar 5 kez aynı işlemi tekrar ediyoruz. 5 tane olacak. Şimdi 2 tane oldu. Tığımı 2 kere sardım. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü trabzan, etrafından ilmek topluyorum ve minik bir fıstık elde ediyorum. Fıstığımı bir kere de topladım. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi uyguluyorum. 1, 2, 3, 4. Dörtlü trabzan. Tekrar 1, 2 ve 3. Üçlü fıstık yaptım, topladım, kapattım, bir zincir. 4 tane oldu. Şimdi 5. yani sonuncu Çiçeğimizin bir tanesini de yapıyorum ve bu şekilde 5 tane olmuş oldu. Şimdi tığımı sarıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan atlıyorum. 6. trabzanıma 1, 2, üçlü trabzan. Arada bir tane zincir, tekrar 1, 2, üçlü trabzan. Bir tane her çiçeğin arasına bir tane V oluşturuyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımı iki kere sardım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan atlıyorum. 1, 2, 3, dörtlü trabzan. Burada yaptığım işlemin aynısını tekrar edeceğim. Üçlü fıstık topladım. Bir zincir çekip sıkılaştırıyorum. 5 kez aynı işlemi aynı trabzan üzerine çalışıyoruz. 3 topladım, bir tane zincir, tekrar 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü trabzan çalıştım. 1, 2, 3 kez ilmek topluyorum. Hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Tekrar üçlü fıstık topladım, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Beşinciyi de yapalım. Tekrar 1, 2, üçlü fıstık topladım. Bir tane zincir çektim. Şimdi tığımı sardım. 1, 2, 3, 4, 5 trabzan atlıyorum. 6.ya bir tane üçlü, çok da uzun tutmuyorum arkadaşlar. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, aynı trabzan üzerine bir trabzan. Tığımı sardım. Burada kenar zincirime de bir tane üçlü trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız. Bakın modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Hemen ikinci sıramıza geçelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın buradaki bir zincir boşluğuna üçlü trabzan, bir zincir, bir tane üçlü trabzan. Yani burada tekrar V oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Burada 5 tane olan çiçeğin 2 tanesini atlıyorum. Şu ara boşluğuma bir sık iğne.
3 tane zincir. Bu bir taneyi de ortadakini bırakıyorum. Boşluğuna bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki V'nin içerisine bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 2 tanesini boşta bırakıyorum. Hemen ara boşluğuna bir sık iğne. 3 tane zincir, ara boşluğuma sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6 zincir. V'nin içerisine bir trabzan, bir zincir, tekrar bir tane trabzan. Tığımı sardım. Bu kenar zincirime de bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelimizin ikinci sıra kurulumunu tamamladık. İkinci sıradan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı modeli tekrar edeceğiz. Tek fark olarak yerlerini değiştireceğiz. Şimdi başlangıç olarak iki tane tam model. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen hatta 5 tane çekiyoruz. Tığımı iki kere sarıyorum. Bakın ilk sırada yaptığımız çiçeği burada da yapacağız. Burada yarım model olarak çalışacağız. Tığımı iki kere sardım ve en içerisine 1, 2, 3, 4. Dörtlü trabzan, tığımı sardım. Tekrar minik bir üçlü fıstık topladım. Bir zincir. Tığımı iki kere sardım. 1, 2, 3, 4. Tığımı sardım. 1, 2, üçlü fıstık topladım. Bir tane zincir çektim. Yarım model çalışacağım için bakın burada 5 tane, burada 2 tane yapıyorum. Kenar zincirimi de bu şekilde uzun tutmuş oldum. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne yapacağız? Bir tane zincir çektik. Şimdi tığımı sarıyorum. Buradaki 3 zincir boşluğuma üçlü trabzan, bir zincir, tekrar üçlü trabzan. Yani şurada yaptığım işlemin aynısı, bir V oluşturdum. Bir tane zincir. Tığımı iki kere sardım. Buradaki V'nin içerisine de tekrar çiçek yapıyorum. Dörtlü trabzan, 1, 2, üçlü minik bir fıstık topladım, bir zincir. Tekrar bunu 5 kez tekrar ediyoruz. Başlangıçta yarım model, sonda yarım model, ortalarda tam model olacak bu şekilde. Aslında aynı işlem, tek fark olarak yerleri değişecek. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4. Dörtlü trabzanın üzerine üçlü fıstık. Tekrar 1, 2, 3, 4.
1, 2, üçlü fıstık, bir zincir, 5. çiçeğimizin de diğer bacağını yapalım. Üçlü minik fıstık topladım. Bir tane zincir çektim. Bakın burada tam model oldu. Tığımı sardım. Buradaki 3 zincir boşluğuma üçlü bir trabzan, bir zincir, üçlü trabzan. Bakın şu V'lerden çalıştık. Bir zincir, tığımı iki kere sardım. Bu sondaki V'nin zincir boşluğuna geçtim. Dörtlü trabzan. 1, 2, üçlü fıstık topladım. Bir zincir. Tekrar yarım model çalışacağım için iki tane çiçeğimizin iki parçasını yapmış oluyoruz. Bir tane zincir, tığımı iki kere sardım. Bu kenar zincirime de 1, 2, 3, 4, dörtlü bir trabzan. Bakın modelin 3. sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Şimdi 4. sıraya geçiyoruz. 1, 2, hemen modelime bakıyorum. Evet, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen şuraya bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Aynı işlemimi uyguladık diye. Evet. Tığımı sardım. Buradaki V'nin içerisine bir trabzan, bir zincir ve bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Burada iki taneyi bırakıyorum. Üçüncünün arasına bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Diğer çiçeğin ara boşluğuna sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki V'nin içine bir V daha oluşturuyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki kenar zincirime bir sık iğne, 3 tane zincir, aynı zincir boşluğuna sık iğne. Bakın bu şekilde modelin 4. sıra kurulumunda model tam anlamıyla bitti arkadaşlar. Yani bu bizim son sıramız. Her 4 sırada bir aynı çalışmayı yapacağız. Şimdi <coughs> pardon. Şimdi burada 5. sırada ne yapacağız? 1, 2, 3, 4 tane zincir çekelim. İlk sırada ne yaptıysam aynı işlemi tekrar edeceğim. Tığımı sardım. Buradaki zincir boşluğuna bir trabzan, bir zincir, bir trabzan.
Bakın şuradaki işlemi yapıyorum. Arada bir zincir, tığımı iki kere sardım. Buradaki V'nin içerisine tekrar dörtlü trabzan, 1, 2, üçlü fıstık topladım, bir zincir. Tekrar, yani şu an yaptığım sıra ilk sırayı tekrar ediyoruz arkadaşlar. Her 4 sırada bir model kendini tekrar edecek. Bu şekilde dilediğiniz kadar büyütüp istediğiniz alanda bu modeli çalışabilirsiniz. Bakın ilk sırada ne yaptıysam aynı işlemi tekrar ediyorum. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Çünkü çok kolay bir model. Kendini tekrar eden bir model. 4, bir tane daha yapalım. Çiçeğimiz ortaya çıksın. Bir zincir. Bakın buradaki 3 zincir boşluğuma da bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Bakın ilk sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz. Gerçekten çok güzel, zarif, şahane bir model. Daha önce bakın büyük parçada çalıştım. Modelin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok zarif bir model. Ön yüzü, arka yüzü hemen hemen yok gibi arkadaşlar. İki tarafı da aynı güzellikte. Sadece bir tarafı daha belirgin. Yani bu yüzü daha belirgin sanki. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.